Teşkilat dizisinde sezon finali bölümünde bizleri neler bekliyor olacak? Peki sizler Teşkilat dizisinde sezon finali nasıl olmalı? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten arkadaşlar Kate, Korkut ve Hamdi'nin sahneleri bizleri ekranları kilitlemeye devam ediyordu. Hamdi karakterinin veda sahnesi gerçekten bizleri etkiledi. Peki Hamdi gerçekten veda mı etti? Ben Hamdi'nin artık vedasına bile geç kalındı aslında arkadaşlar. Hamdi'nin senaryosu çoktan bitmişti ama Hamdi ve Korkut'un uyumu gerçekten Hamdi'nin buralara kadar gelmesine neden oldu. Ama Hamdi karakteri şimdilik veda ettiğini düşünsek de dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde, yani önümüzdeki sezon bir an çıkıp gelebilir arkadaşlar böyle bir karakter. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak, bizleri efsane sahneler bekliyor. Detaylar geldikçe de arkadaşlar sezon finali ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.